Profesör Doktor Olgun Çiçek hocamız da YÖDAK yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin YÖKAK'ının da yönetim kurulu üyesi. Orta Doğu ve Doğu Avrupa Ülkeleri Kalite Güvencesi Ajansları'nda başkan yardımcılığı görevleri devam ediyor. İslam Ülkeleri Kalite Güvencesi Ajansları Birliği'nde başkan yardımcısı. Ve söylediğim gibi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Yükseköğretim Denetleme Akreditasyon Kurulu Yönetim Kurulu üyesi. Değişik ülkelerde ve üniversitelerde bölüm başkanlığından rektör yardımcısına kadar her düzeyde akademik idari görevlerde bulundu. Birçok uluslararası konferansta konuşmacılık yaptı. YÖKAK uluslararası değerlendirici olarak görev yapmaktadır. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Dijitalleşen Dünyada Uluslararası Kalite Güvence Akreditasyon Kuruluşları ve Yeni Süreçler başlığı için Profesör Doktor Olgun Çiçek hocamızı kürsüye davet ediyorum. Hocam hoş geldiniz.
Herkese merhabalar. Öncelikle hoş bulduk. Teşekkür ediyorum organizasyon için Sayın Rektörüme ve komiteye. E, şeref duydum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden selam ve hürmetler iletiyorum bütün e, YÖDAK ekibi ve e, Kıbrıs adına. E, biz de benzer çalışmaları orada yürütmeye çalışıyoruz. Ben tabii sayın hocalarım çok güzel konulara değindiler. Kaliteyle ilgili, yüksek öğretimin genel çerçevesiyle ilgili. Ben de biraz e, hem bulunduğum konum hem de uğraştığım alan itibariyle uluslararası boyutuna değinerek bu işler yurt dışında nasıl yapılıyor, diğer üniversitelerde, diğer ülkelerde ve diğer YÖKAK'larda, oradan belki kıyaslamalarla biraz e, bir ufuk açıp bilgi paylaşmak isterim. E, sevgili hocalarımız, e, değerli katılımcılar ve sevgili öğrencilerin e, nezdinde de belki bir e, fikir vermesi açısından. E, hocamın e, paylaştığı bu e, resme benzer bu önemli bir e, figürdü. Özellikle pandemide paylaşılan bir e, figürdü. Hepimiz bir anda ne olduğunu bilemedik ve böyle büyük bir dalganın altında mı kalıyoruz derken e, Covid'le mücadele etmek zorunda kaldık son iki yıldır. Ama e, insanoğlunun adapte olma özelliği gibi biz de yüksek öğretim ve kalite kurullarında buna adapte olarak hızla değişime ve dönüşüme başladık. Burada yapılan bir e, çalışma e, Uluslararası e, Kalite Güvence Ajansları Birliği'nin e, en son konferansında birkaç ay önce sunulmuştu. on yılda bir yüksek öğretim kalitesinin D N A'sında bir kırılma, bir değişme ve bir gelişme olduğundan bahsedildi. Bu süreçler devam ederken son on yılda bizim bu yaşadığımız Covid'le beraber e, iki bin yirmi itibariyle de e, dijital transformasyon, dijital değişime geçildiği e, konuşulmakta. Bu tabii sadece yüksek öğretimdeki bir online eğitim değil, aynı zamanda biz kalite süreçlerini de artık online yapıyoruz. Dolayısıyla bu dijital transformasyon hepimizin alanına girmiş durumda.
E, özetlemeye çalıştım. Bu bizim yaptığımız, konuştuğumuz işler dünyada nasıl yapılıyor diye baktığımızda e, özellikle Avrupa kıtasında e, European Standards and Guidelines diye Avrupa Birliği'nin, e, Avrupa Yükseköğretim alanının uyguladığı standartlar ve rehberler var. Bütün ülkelerin kalite kurullarının baz aldığı ve o standartları takip ettiği kurallar. Yine uluslararası düzeyde e, yürütülen uygulamalarda da e, aynısı var. Asya Pasifik Kalite Güvence Birliklerinin uyguladığı prensip ve standartlar var. Amerika'da C E A'nın standart ve prosedürleri var. UNESCO, Avrupa Birliği, O E C D gibi sınır ötesi ve işbirliği yapılan programların akreditasyonu ile ilgili e, standartlar var. Bunların hepsine baktığımız zaman ortaya çıkan e, özet tabloda iç kalite, dış kalite ve kalite güvence ajanslarının kalitesi diye az önce hocalarımın e, gayet e, detaylı ve net bir şekilde belirttiği bütün o prensiplerin e, uygulandığı ama bu kaliteyi değerlendiren kurumların da değerlendirildiği bir süreç var. Burada örneğin YÖKAK'ın değerlendirilmesi veya Ameri-, e, Avrupa'daki diğer bir kalite kurulunun değerlendirilmesi de aynı standartlar çerçevesinde yapılmakta. Şimdi demek ki dünyanın her yerinde alınan referanslar ve uygulanan standartlar üç aşağı beş yukarı aynı. Ve biz de burada aynısını uyguluyoruz. YÖKAK bunu çok başarılı bir şekilde uyguladı. Son beş altı yıllık süreçte o standartlara, o seviyeye ulaştı. Bunu da gururla söyleyebiliriz. Biz de YÖDAK olarak aynı uygulamayı kendimiz yapıyoruz. Birçok yere biz de üyeyiz ve bu e, seviyede e, üniversitelerimizin uluslararası standartlarda akreditasyon ve kalitesini e, ilan etmiş durumdayız. Burada farkı yaratan nedir diye baktığımızda önemli olan birkaç unsur var. Buna ben dikkat çekmek istiyorum. Zaten e, yani her yiğidin yoğurt yiyiş tarzı farklıdır misali. Aynı şeyleri yapıyoruz ama farklı sonuçlar alıyoruz. Üniversiteler olarak, ülkeler olarak veya kalite kurulları olarak. Buradaki en önemli faktörlerden birisi kültürel yapı ya da kültür ya da alışkanlık ya da yöntem. Dolayısıyla bu cultural differences gerçekten fark yaratan bir unsur. Bizde üniversitelerin kendi kültürü, e, hocaların alışkanlıkları, öğrencilerin alışkanlıkları gibi faktörler bu sonuçların farklı olmasına yol açıyor. Dolayısıyla kalitenin kültüründen bahsettik az önce. Kalite kültürünün önce hepimiz tarafından algılanması, anlaşılması, benimsenmesi ve uygulanması lazım ki bir kalite kültürü oluşsun. Yoksa biz sadece kaliteyi denetlemek, bir e, kontrol e, mekanizması yaratmak, e, güvence altına almak değil, bunu geliştirmek ve bunu bir kalite kültürü haline getirmek için uğraşıyoruz.
Bunu şöyle örneklerle de veriyorlar. Bir balığı düşünün. Bir balık için su neyse yaşaması ve hayatı devam etmesi ve günlük uygulaması için, bizler için de kalite eğer o şekilde bütün etrafımızı sararsa ve biz onu her an her şekilde hissedersek belki kalite kültürünü daha kolay oluştururuz diye düşünmek lazım. Tabii burada kalite kültürünün yanında diğer bir önemli konu da izlenen politika ve prosedürler. Hocalarım yine bahsetti. Yani her ülkenin, her kurumun kendine göre uyguladığı prosedürler, politikalar, metotlar yer almakta. Bu kurallar silsilesi yer almakta. Bunlar da fark yaratabilir. Dolayısıyla bunu da dikkate almamız lazım ki o yüzden Çin'deki bir kurumla Avrupa'daki veya Amerika'daki birbirinden farklı. Ee, yerel şartlar dediğimiz bu yerel şartlara bütün ekonomik şartlardan tutunuz sosyo-kültürel, ekono-, e, çevresel, e, teknolojik altyapıya kadar birçok faktör yer almakta. Dolayısıyla e, bütün malzemeler bir arada olmadan güzel bir yemek yapıp sunmak nasıl zorsa bizler açısından da üniversitelerde veya kalite kurullarında da bütün e, şartların, faktörlerin olmaması. Örneğin bugünkü şartlarda dijital olarak değerlendirmeleri yapmak için e, bütün dijital teknoloji ve altyapının sahip olması gerektiği aşikar. Dolayısıyla bunlar olmadan da yürümek gerçekten zor. Yine geleneksel yapımız, alışkanlıklarımız kültürün bir parçası olarak kurumsal yapıyı oluşturduğu için bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer biz uluslararasılaşmayı hedefliyorsak bir üniversite veya bir kurum olarak, ülke olarak o zaman oyunu kuralına göre oynayıp bu kendi kabuğumuzu kırarak uluslararası standartlarda, uygulamalardaki zorunluluklar neyse onlara ulaşmamız gerekir diye düşünüyorum. Bu süreçte neler yaşandı? E, kalite güvence kuruluşları yani e, YÖDAK, YÖKAK gibi kuruluşlar da kendilerini değiştirmek zorunda olduklarını gördü. Az önce e, Sayın Hocam bahsetti, e, çeviklik, esneklik, dayanıklılık şu anda konuşulan ve önemli olan e, unsurlar haline geldi ve bununla ilgili neler yapılabilir? Bunu araştırmaya başladı üniversitelerde, kurumlarda. Yeni e, yaratıcılık, işte hocamın dediği gibi e, smart uygulaması, akıllı uygulamaların her şeye getirilmesi gibi şeffaflık, değişim ve dönüşüme açık olmak, ileri görüşlü olmak gibi önemli kavramlar artık kalite kuruluşları için de söz konusu ve üniversiteler zaten bu şekilde olmak durumunda. Biraz hızlanıyorum zamana e, saygı duymak adına e, izninizle. E, bu kavramlardan bahsettim. Belki burada şuna değinmek lazım. E, kalite kuruluşları açısından bakarsak performansa dayalı çıktı değerlendirmesi, E, kanıta dayalı e, değerlendirmeler ve öğrenci merkezli öğrenme ve öğretme çok önemli kavramlar ve temel prensipler olmaya başladı. Her şeyin odağında öğrenci olursa ve öğrenciye yönelik olursa zaten daha iyi sonuç almak mümkün. Dolayısıyla e, öğrenci merkezli öğrenme ve öğretme bizim kalite çalışmalarında da odak noktası olmak durumunda. Pandemiden sonra uluslararası düzeyde de birçok senaryolar yazıldı, yeni değişiklikler yaşandı. E, kurumsal akreditasyonlar gelişmeye başladı, program akreditasyonları zaten devam ediyor. Hatta yeni modeller oluşmaya başladı. Onlardan kısaca şimdi bahsedeceğim ama e, hocamın bahsettiği sürdürülebilir kalkınma hedeflerine yönelik e, üniversitelerin olduğu gibi kalite kuruluşlarının da artık çalışmaları var. Dolayısıyla onlar da bu alana girdi. Uluslararası derecelendirme ve sıralama kuruluşları popüler ve güncel hale geldi. Artık bunların da e, gerçek standartları yansıttığına herkes inanmak istiyor ama maalesef bazı uygulamalarda bunların biraz daha ticarileştiği, biraz daha farklı şekillerde geliştiğini de görebiliyoruz. Dolayısıyla ben hep şunu söylüyorum, e, kalite e, akreditasyonu e, getirebilir, e, beraberinde garantiler ve sıralamalarda sizi öne çıkarabilir ama sıralamalar kaliteli olduğunuzu göstermeyebilir. Bunun örnekleri de birçok yerde zaten var. Ee, yani yüksek öğretimin D N A'sının değiştiği ve kalitenin de bu anlamda yeni bir şekil aldığını, yeni modellerin geliştiğini söylemek istiyorum. Bunlar önemli. Bu yeni modeller nelerdir? Buraya bir kısmını sıraladım. Şimdi dediğim gibi hem teknik detaya girmemek adına ama dünyadaki trendler bu yönde. Artık kurumlar akıllı uygulamalarla, yaratıcı, inovatif akreditasyon yöntemleriyle bu işleri yürütmeye çalışıyor. Öncesi ve sonrasındaki değerlendirmeler, e, önceki öğrenmenin değerlendirilmesi, e, yani çıraklık eğitimi almış birisinin daha sonra bu çıraklık eğitiminin sertifikasyon ve diplomaya dönüştürülerek belki lisans ve yüksek lisansa devam etme haklarının olması gibi çalışmalar başlatıldı ve bunlar uygulanıyor. Dijital akreditasyonlar çok önemli. Biz bu pandemi döneminde birçok kuruluşta e, online, uzaktan değerlendirmeler yaptık. Saha ziyaretlerini uzaktan yaptık. YÖKAK'ta keza öyle. Yani drone'la kampüsler gezdirildi veya live stream bir çekimle laboratuvarlar incelendi. E, işte yapay zeka bahsedildi, artık kullanılıyor akreditasyon uygulamalarında da gibi birçok şey e, bizim için önemli. E, Bir de akreditasyonlarla ilgili farklı modeller var. Çok detayına girmeden şunu söylemek isterim.
Kurumsal akreditasyonla program akreditasyonunun birleştirilmesi modeli bir denendi ve başarılı oldu. Örneğin Hollanda'da, Hollanda'nın YÖKAK'ı e, A A C S B e, işletme alanında akreditasyon veren bir e, kurumla ortak akreditasyon yaptı. Beş üniversite üzerinde bu modeli denediler ve hepsinde çok başarılı oldu. Herkes çok memnun. Hem zaman, hem maliyet, hem etki, hem sonuç olarak çok verimli ve olumlu olduğu görüldü. Dolayısıyla yeni kombinasyonlar da ortaya çıkmakta. Bazı üniversitelerin bir iki fakültesi birleştirilerek akreditasyonlar yapılmaya başladı. Küme dediğimizde o. Ee, tabii burada e, Ali Hocam'ın alanına atıfta bulunarak araştırmaların kalite güvencesi ve akreditasyonu e, maalesef eksik kalan bir alan. Özellikle pandemiden sonra gerçekten ikinci planda kalmış bir konu. Yapılan yüksek lisans, doktora ve e, proje araştırma çalışmalarının da kalite güvence ve akreditasyonlarının ön plana çıkmasında fayda var. E, bunlara değinildi. Ben artık tekrardan değinmek istemiyorum. Mikrokredilerden bahsedildi. E, blockchain uygulamalarının bile artık e, e, diplomalarda ve e, akreditasyonlarda kullanılması söz konusu. Sekizinci nokta çok önemli. Bunu iki hafta olmadı sanırım. Daha yeni bir konu. Bunu belki söyleyerek e, kapatabiliriz. Akreditasyon kurumlarının değiştirilmesi diye Amerika'da bir uygulama. Florida eyaleti bir karar aldı ki üniversiteleri e, birinci dönem aldığı akreditasyon kuruluşundan başka, ikincisinde başka bir akreditasyon kurumu seçmek durumunda diye. Yani aynı akreditasyon kurumundan iki defa, üç defa arka arkaya akredite olmayın. Her seferinde farklı yerlerden olun ki farklılıklar oluşsun veya kendinizi de test etmiş ya da geliştirmiş olun diye. Ancak buna Amerika'nın e, C E A, oranın YÖKAK'ından diyelim, itiraz geldi. Bu zorluk yaratır, her seferinde sil baştan olur, maliyet yaratır gibi. Bu tür tartışmalar ve bu tür yeni uygulamalar da gündemde. Dolayısıyla kısa ve hızlı bir ufuk turuyla dünyada yüksek öğretim kalite ve akreditasyonlar ne şekilde gerçekleşiyor onu özetlemeye çalıştım. Burada önemli olan amaca uygunluk ve dijital transformasyonun sağlanmasıdır. Gelecekte de hibrit eğitim olacağı gibi ben diyorum ki hibrit kalite güvence ve akreditasyon da olmak durumunda. Artık biz teknoloji ve dijital dünyayı kullanmak zorundayız. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.